Geleneksel üretimde doğal yolla fermentasyon, sucuk örneğini vermiştik. Sucuktan gidersek fermente tipte bir sucuk üretimi yapılabilir. Burada starter kültür kullanılmadan etin içermiş olduğu kendi mikrobiyal florasıyla da bir fermentasyon sağlanabilir. Bu yapılabilir. Ancak bu tip ürünlerde üründe bir kalite stabilitesi sağlamak oldukça güçtür. Diğer bir hususta etin içermiş olduğu mikroorganizmalar içerisinde patojen olarak tanımladığımız sağlık açısından zararlı, hastalık oluşturucu ya da zehirlenme yaratıcı mikroorganizmalar bulunabilir ki bunlar da etin içerisinde özellikle fermentasyon süreci içerisinde gelişebilirler. Ki bunlar zehirlenme nedeni olabilirler. Bu bakımdan bir risk taşıyacaktır. Ama şunu söylemek gerekir. Eğer doğal üretim yapan kişiler açısından baktığımız zaman hijyenik şartlara uygun üretim yapıyorsa o takdirde sağlık açısından bir sakınca yaratmayacaktır ve rahatlıkla tüketilebilecektir bu ürünler. Tabii kalite açısından bazı farklılıklar doğacaktır. Endüstriyel tipte üretime baktığımız zaman ise bunlar kontrollü şartlarda, kontrollü üretim yapılması sebebiyle e, kalite açısından daha stabildirler ve hijyenik kaliteleri de daha yüksektir doğal olarak ve daha az risk taşıyacaklardır. Ancak burada da gene e, kullanılan katkı maddeleri açısından çeşitli sakıncalar belki ileriye dönük olarak e, doğabilir. Ama bu da yasal mevzuat çerçevesinde zaten denetlenmesi ve kontrol edilmesi gereken hususlardır. O nedenle baktığımız zaman hem endüstriyel üretim hem geleneksel üretimi ayrı ayrı değerlendirip hepsinde de eğer tekniğine uygun, hijyenik şartlara uygun üretim yapılıyorsa bunlarla ilgili herhangi bir sağlık sakıncası doğmayacağını söyleyebiliriz.